İcabına bakın.
Anlaşıldı.
Kingdom'ın araştırmama son vermesi bir hataydı. Yıllarca verdiğimiz emek, bütün çabalarımız çöp olacaktı.
Hayatımızı riske atmaya değer ya.
Yoksa seni korkuttular mı?
Emin olduğumuz bir şey var, bizden çok daha iyi.
Bizden çok daha iyi, önüne çıkan herkesi avlıyormuş öyle bir şey.
Nasıl bu kadar iyi olabiliyor?
Hepsi tamamen uydurma.
Ne yani, koskoca siparişleri hatasız mı teslim ediyormuş?
Mümkün değil.
Mümkün çünkü gerçekten çok kaliteli bir hizmeti var.
İşte ben Hesapcell karşınızdayım. Evet, teslimatları tek başıma yapıyorum. Ben en iyisiyim çünkü en ucuz ve kaliteli hizmet bende var.
Birçok yayıncı ve oyuncudan tam puan almış. Hatta her hafta çekiliş yapıyor. Bakın, ben sadece gerçekleri anlatıyorum. Özel indirim kodları bile var.
İşimin sırrı. Kaliteli, hızlı, güvenilir hizmet. Sayısız çekiliş ve yedi yirmi dört canlı destek.
Mermi işlemeyen bir büyücü.
Büyücü mü?
Saçmalama, ona neden bu kadar güveniyorlar biliyor musun? Çünkü herhangi bir sorunda sorununuzu çözmek için her daim hazırlar.
Öyle mi? Sen nereden biliyorsun peki?
Bilmiyorum. Bunların hepsi hikaye.
Devam edelim. Hikayelere doyduk.
Çok yazık. Tam da sizin hikayenize gelmiştim.